Kolay gelsin. Hocam. Geçmiş olsun.
Başhekimim.
Kaç bin oldu?
Pardon anlamadım.
Adım bu sabah kaç bin oldu?
Bilmiyorum, saymadım ama epey oldu sayenizde.
Çok iyi.
Elçilerin durumu gayet iyi. İkisi hiperbarik odada, diğerleri kata çıkarıldı, durumları stabil.
Tamam. Şahane.
Aras Hoca da ameliyata girdi.
Çok iyi.
Gel.
İyi gidiyoruz ha. He Ebru? Çok iyi.
Aa, bir dakika. Bu arada bir de gazeteciler vardı.
Olsun. Gazeteciler olsun Ebru. Çok iyi.
أخي أنا خايف. لا تخاف، أنا بعرف شو رح ساوي.
Acilin önündeler başhekimim. Sizden açıklama bekliyorlar.
Başhekimim.
Tamam Bekir, sağ ol.
Başhekimim, elçilerin son durumu nasıl?
Zehirlendiler mi gerçekten yoksa bir kaza mı, kasıt var mı acaba?
Hastalarımızın ilk müdahalesi yapıldı arkadaşlar. Size süreçle ilgili açıklama yapılacak, merak etmeyin.
Bir cümle alsaydık başhekimim.
Ufak bir açıklama yapsak.
Bir müsaade edin bana arkadaşlar.
Bunu da yazdım bir kenara Hasan.
Hasan'ı bizzat ben aradım Suzan Hocam. Sizi havalimanına götürmek yerine hastaneye getirmesini ben istedim.
Baş edemedin galiba.
Basın danışmanımız olmayınca bir de hareketli bir gün oluyor biliyor musun? Belki kararını etkiler diye düşündüm.
Basın bende.
Suzan Hanım.
Suzan Hanım, bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar basın açıklamamız birazdan olacak. Sizden sadece biraz sabır rica ediyorum.
Küçük bir şey alsak.
Birazdan. İyi günler.
Suzan Hanım, kaçta yapacaksınız açıklamayı acaba?
Odama geçip sonra seni bulacağım. Bu arada hakikaten elçiler ne durumda?
Gayet iyiler. Hiçbir problemleri yok.
Ne zaman taburcu edeceksiniz bizi? Bir şeyimiz yok işte. Bırakın gidelim.
Beyefendi lütfen yardımcı olun bana. Lütfen odanıza döner misiniz?
Doktor yok mu burada? Yetkili kimse yok mu?
Ne oluyor? Sorun nedir?
Beyefendi taburcu edilmek istiyor başhekimim ama Sezen Hoca bu gece burada kalsınlar dedi.
Taburcu olmak istiyorsunuz öyle mi?
Evet, iyiyim gördüğünüz gibi. Yetkili birini çağırın, beni taburcu etsin hemen.
Anladım.
Sayın Büyükelçim. Merhabalar, Doktor Suzan Mayer.
Tanıyorum sizi.
Beyefendi de hastanemizin başhekimi Barış Güvener. Sizi maalesef taburcu edemeyeceğiz ama başka bir isteğiniz varsa elimizden ne geliyorsa yapmayı çok isteriz. Öyle değil mi başhekimim?
Elimizden ne geliyorsa.
Zorla mı tutacaksınız yani?
Estağfurullah Sayın Büyükelçim, olur mu öyle şey? Ben hemen bir dosyanıza bakayım sizin.
Madem taburcu olmak istiyorsunuz, buyurun olabilirsiniz.
Hay Allah razı olsun.
Ne demek? Ama taburcu olmadan önce sizi birkaç konuda uyarmam lazım. Doktorunuzun tavsiyesine karşı çıkarak taburcu olmak istediğiniz için şunlara dikkat etmeniz lazım.
Herhangi bir uyuşukluk hissi, beyin hasarı, kalp durması, ani bilinç kaybı yaşanabilir.
Bir de ayıptır söylemesi Sayın Büyükelçim. Ani rektal kanama. Bunları kabul ettiğinize dair şuraya bir imza atarsın.
Anladım. Kalayım ben. Anladım.
Peki, nasıl isterseniz. Yarına kadar misafirimizsiniz o halde.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Her şey yolunda gayet iyi dediğin bu muydu?
İyi işte bak ne güzel yürüyor. Siz nasılsınız Büyükelçim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Allah razı olsun. Susmayacaktı başka türlü.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi istirahatler, buyurun. Öğlen buradan söylüyoruz, benimki soğansız.
Asıl derdi daha ünlü bir hastaneye gitmekti, taburcu olmak falan değil biliyorsun değil mi?
Farkındayım ama hiç merak etme. Burası da birkaç aya eski güzel günlerine geri dönecek. Bu işi hallettik. Kaldı bir basın toplantısı. Bu gazla onu da hallederiz diyorum ha.
Biz artık bir konuşabilir miyiz lütfen?
Ha.
بردان، كثير بردان. رح تأدي، لا تقلق، أنا رح لاقي حل.
Hatırladın mı bunu?
Hastaneyi ne kadar özlediğini fark ettin. Yırtıp...
Şoförümü tembihlemene, beni buraya zorla getirmene gerek yoktu. Ebru durumu bildirmişti. İzin verseydin işlerimi halledip gelecektim zaten.
Tamam, hata yaptım. Özür dilerim.
Hisarönü Vakıf Hastanesi'ne.
Ama yarına kadar düşünecektin.
Onkoloji bölüm başkanı olarak.
Suzan yapma.
Karar ver demediniz mi başhekimim? Buyurun istifa.
Ah, başhekimim.
Ebru. Tam vaktinde geldin.
Nasıl?
Boş ver. Ne diyecektin?
Hastanemizde daha önce başvuran kalp damar cerrahlarının CV'lerini çıkardım. Yani belki yeni iş alımlarında işinize yarar diye.
Yarar, yarar ama Aras Hoca'nın işine yarar.
Neden?
Aras Hoca kabul etti. Yani bölüm başkanlığını.
Aras İngiltere'ye gitmiyor mu?
Yani resmi olarak kabul etmedi. Hatta kabul etmedi ama ben umutlu bir insanım.
Bence sen de yarına kadar fikrini değiştireceksin. Önce şu basın toplantısı işini mi halletsek ha? Ne dersin Ebru?
Aa, tabii tabii kesinlikle zaten bekliyorlar.
Tamam. Ben basın toplantısına gidiyorum. Ama konuşmamız bitmedi.
Ne zaman istersen Suzan Hocam. Bunlar Aras Hoca'ya. Suzan Hoca randevu ister.
Buralarda değilsiniz.
Şahane.
Andaç hocam, birini mi bekliyorsun?
Süreyya'yı bekliyorum hocam ya. Geç kaldı da bugün biraz. Hah! Gel. Gel kızım. Gel benim güzel kızım. Gel, gel, gel. Acıkmış mı bu? Acıkmış mı? Acıkmış mı? Sen ne yaptın? Ha? Ne yaptın bakayım? Sen nerede kaldın bakayım? Ali Haydar amcana merhaba de.
Aman amca değil bir de.
Merhaba de.
Andaç hocam sen buraya bir sürü hayvan alıştırmışsın.
Hocam ne güzel hep beraber yaşayıp gidiyoruz işte ya. Ne var? Ne var güzel kızım? Ha, ne var? Acıktın mı sen? Acıktın mı? Hadi bir sırık at. Merhaba de. Merhaba de.
Ama aman deyim, aman deyim.
Ali Haydar amcana merhaba de.
Aman lazım değil, uzak tut benden. Ben köpeklerden korkuram. Hele pişikleri hiç sevmirem. Onlar iyice dengesizler.
Pişik mi hocam?
Azeriler kediye bile diyerler. Ah, ah. Yaxşı oldu sene. Kaşınırdın çünkü. Heh.
Tamam, tamam, tamam. Kızma, kızma. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Hocam Süreyya'nın öfke problemi vardı biraz. Annesi kardeşini rögara düşürmüş küçükken. Annesine güveni olmayan da bu dünyayla zor bağ kuruyor işte hocam. Gel.
Sen burada encik analiz edeceğine içeriye baksana. 6 tane elçi zehirlenmiş.
Hocam ben psikiyatristim. Elçilerin psikolojisi bozulmadığı sürece benlik bir durum yok.
Ben indi bizim elçiye bir gedim deyirəm ama... Teyze beşekim kızmasın. Adam tek harekette koca departmanı yıktı haraba eyledi.
Haklıydı ama hocam. Şimdi yani Cevat Hoca'nın falan da ne olduğunu hepimiz biliyoruz yani şimdi.
Bilirim, bilirim, bilmez miyim? Üzüldüm desem yalan olar.
Ben her şey yahşı olacak. Yahşı mı? Doğru mu söylüyorum? Yahşı.
Yaxşı, inşallah yaxşı olacak. Senin bu hayvanlarının doyacağı yoktur. Ben gedim, hastama bakacağım.
Hadi, hadi Ali Haydar amcana bir bay bay.
Ya ben nereden amcası olurum onun?
Gel. Süreyya! Süreyya ne yapıyorsun? Ben koydum ama sana mama koydum gel.